Bursa Naim Süleymanoğlu Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. U yirmi iki Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda seksen altı kiloda kırmızı köşede Bedirhan Kalkan Ankara, mavi köşede Muhammet Furkan Karadağ Erzurum maçı az önce başladı. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği medya ekibi olarak sunumda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karalı, kamera Yeci Menteş, fotoğraf direktörü Vedat Sizgen ile birlikte bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisindeyiz. Evet Zeki Hocam.
seksen altı kiloda Türkiye Şampiyonası'nda toplama on yedi sporcu katılmış. Kırmızı köşe Bedirhan Kalkan Ankara bölgesi sporcusu. Ee, sırasıyla Osmaniye, Antalya, Trabzon ve Samsun'u rakiplerini yenerek finale çıkmış. Mavi köşe boksçu Muhammed e, sporcusu Muhammet Furkan Karadağ Erzurum ise Bayburt, Batman, ba, e, birinci maçında bay çekmiş, pardon, birinci maçında bay çekmiş. Sırasıyla daha sonra Batman, Kayseri ve İstanbul'u rakiplerini yenerek finale çıkmış. Ve bu maçı kazanan seksen altı kilonun Türkiye şampiyonu olacak. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Evet hocam, bol sarılmalı bir maç geçiyor. Evet, birinci round sona erdi. Birinci roundun neticesini şimdi skorboard'a bakıyoruz.
Evet hocam, beş sıfır kırmızı köşeye verildi birinci roundun
Evet, Bedirhan
sonuçları. Bedirhan Kalkan kırmızı köşede beş sıfır önde şimdi şu anda.
tecrübeli, başarılı bir sporcu. Hakemler öyle vermişler. Doğrudur. Hakemlerin takdiri. Ee, fizik olarak da daha üstün bir durumu var. Boy olarak daha uzun. E, tecrübe olarak da bayağı tecrübeli bir boksör Bedirhan Kalkan. Onu da sonuca yansıtmış.
Bedirhan Kalkan Ankara bölgesi boksörü değil mi hocam?
Evet, evet.
Evet, e, her iki sporcu evet gongla birlikte ikinci round başladı. Ve tekrar sarılmalar. Evet, birinci, evet kafa kafaya da vuruşmaya başladılar. E, son derece tehlikeli hocam bu.
Şimdi bazen sporcu hırsının esiri olabiliyor. Kasıt olmasa da öyle bir kazaya sebebiyet verebilir. O da hiç hoş bir sonuç olmaz tabii.
Evet, ilk vuruştan sonra ilk vuruştan sonra e, devamı gelmiyor. Direkt sarılmaya dönüşüyor. Yani giriş çıkış yapamıyorlar boksörler. Evet. Mavi köşeye girdi ve kafayla girdiği için dışarıya da çıkamadı. Evet.
Benim gördüğüm maçta mantık değil de hırs öne geçti.
Evet.
Hırs öne geçince de görüntü hoş olmayan görüntüler meydana geliyor.
Yani bir hayli problemli bir şekilde devam ediyor hocam maç.
Evet. Yani umarım bir sakatlık olmadan biter bu maç.
Bak. Yani sadece şu, şu sporcuyu yapıyor demek de yanlış. Her iki sporcu da e,
Şimdi biri yapınca diğeri de ona uymak zorunda kalabiliyor. O da var yani. Kırmızı tekniğiyle maçı götürmek istiyor. Mavi hırsıyla. Ee, onun için böyle bir hoş olmayan görüntü çıkıyor ara sıra.
Evet, hakem için de zor, zor bir maç. Çünkü her ikisi de sarılıyor birbirlerine. Ee, yine kafa kafaya vuruştular.
Evet. Sakatlık olmaz dedim ama bir çarpıştılar. Neyse açılmadan bu geçti.
Evet. Nihayet sarılmadan vurulan birkaç yumruk dedim. Nazarımızdaydı tekrar. Evet, ikinci round'a gitti. Ee, bakalım şimdi şu anda puan durumu. Ekrana henüz yansımadı puan durumu. Evet, ikinci roundda dört bir, dört bir hocam kırmızıya verildi. Birinci roundda beş sıfırdı kırmızı. İkinci roundda dört bir kırmızıya verildi. Yani her iki roundda da kırmızı önde gör, görünüyor. Köşe yönetiminin sporcuları uyarması lazım. Yoksa bu şekilde kırmızı zaten önde görünüyor.
Bir sakatlık olmadan bitirmeleri kazancımız olur diye düşünüyorum. Yani boksun, sporun kazancı olur diye düşünüyorum. Bir sakatlık olmadan maç bitsin.
Evet, tekrar sarılmalar. Şimdi hani boksta seyir zevki de olmuyor hocam böyle bir şey.
Şimdi baştan da söyledim ya, mavi çok hırsıyla oynuyor. Hırsıyla oynadığı zaman ama yumruk işte boşa gittiği zaman da sarılmak zorunda kalıyor.
Ama hırsla, hırsla bir yere kadar bir hocam.
Arkasını getiremediği için bak ikinci bir yumruk geç de olsa geldi.
Bak orada kalıyor, dışarı çıkamıyor. Sadece ileri vites var mavide.
Evet. Evet.
Bak sadece ileri vites var, geri vites yok. Yani giriş de çıkışta yumru, girişte attığı yumrukları çıkar, çıkarken de atması lazım bir sporcu.
Tek vuruyordu. Şimdi iki yumruk vurmaya başladı.
Ve orada kalıyor. E, ihtar olması lazım aslında bu durumda. Bak kafayla girdi, kaldı orada. Yukarıyı göremediği için.
Evet.
Evet.
E, ne oldu haliyle kafa kafaya vuruştular.
Burnu kanadı herhalde.
Burnu mu kanıyor?
Evet, burnu kan, kaşı değil, kaşı değil, burnu. E, o belli yani, bir şey olacağı belli.
Ama kaşları da açılabilirdi hocam. Sürekli kafa kafaya vuruyorlar çünkü.
Olabilir işte diyorum ya, inşallah kaşı açılmadan ikisi de sağlam bitirir maçı dedim. Baştan da söyledim.
Bak. Yine, yine vuruştular. Evet. Aslında bu durumda mavinin ihtar alması lazımdı bildiğim kadar sürekli kafa yediğinden dolayı. İhtar da gecikiyor herhalde hocam. Evet, kırmızı dik oynamaya çalışıyor. Evet, ne kadar dik oynarsa, ne kadar uzaktan oynarsa sarılma olmayacak. Kırmızı ona dikkat etmesi lazım.
İşi çözdü artık, aparkat vuruyor. Çene altına aparkat vurarak uzak tutmaya çalışıyor.
Evet. Mavi geldiği anda orada kalıyor. Ve çıkamıyordu oradan. İşte bu, bu kardeşimiz ileri viteste çalıştığı gibi geri viteste çalışması lazım ki e, distansa giriyor, distanstan çıkamıyor, kalıyor orada ve e, sarılmak zorunda kalıyor.
Çıkamadığı için sarılmak zorunda kalıyor.
Evet.
İkinci bir yumruğu vuramıyor. Tek yumruğu abandığın zaman ikinci yumruğu vuramazsın.
Yani, yani, yani. Tamam, azmi var, hırsı var, şey var ama işte teknik e, eksiklikler.
Farkı, tecrübe farkı, teknik. Evet.
Evet. Bedirhan Kalkan, Ankara, kırmızı köşe, seksen altı kilonun şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.